Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi, bir tane de şiş işi bayan yeleğimizin satışı için videomuzu çekiyoruz. Eğer almak isteyen varsa sıfır beş yüz kırk bir sekiz yüz yetmiş üç on dört doksandan bize ulaşabilirsiniz değerli izleyicilerim. Şimdi bugün altı tane tığ işi yeleğimiz var. Bir tane de şiş işi yeleğimiz var. Hemen bedenlerini ve modellerini size gösterelim. Şöyle ilk başta bir tane şiş işi yeleğimiz var. Yeni bitirdik onu zaten. kırk dört kırk altı dedik. Şimdi bu böyle lastikli olduğu için likralı değerli izleyicilerim, bakın. Yani kırk altı tam olur mu bilemiyorum ama kırk dört dolu dolu yani. kırk dört kırk altı beden. Spor ve klasik yeleğimiz. Bakın şöyle ara ara paylaşmış olduğum modellerden bir tanesi bu. Şimdi hemen diğer tığ işi yeleğimize geçelim. Şöyle gösterdiklerimiz burada dursun. Burada e, dantel desenli kırk beden değerli izleyicilerim. kırk beden yeleğimiz var. Bakın krem simli. Tam boğaçalık. Öyle hediyelik alabileceğiniz yeleklerimizden. Ve onun yanında hemen böyle taş rengi diyorum. Bakın o da aynı renk. Şey aynı örnek. Rengi farklı. Bu kırk iki beden. Bu biraz daha büyüğü değerli izleyicilerim. Belki kırk dörde de olabilir mi? Olabilir bence. Bunun bir iki tane örneğini fazla yapmıştık. Önlerde, arkada. Bunda rengi çok hoş. Bu da dolu dolu kırk iki diyelim. kırk dörde de olabilir. Bakın. Şöyle boyu da uzun. Ve onun yanında şöyle krem fıstıklı yeleğimiz var. Bu da kırk beden değerli izleyicilerim. Dolu dolu kırk beden, kırk ikiye de olabilir. kırk kırk iki arası diyelim. Bakın. Şöyle fıstıklı, tek fıstıklı. Boyu da uzun. Zaten yeleklerimizi genelde hep uzun yapıyorum ben.
Şöyle. Şimdi e, burada da üç tane yeleğim var sevgili izleyicilerim, bakın. Bunlar da otuz sekiz beden. Renkleri farklı, modelleri aynı. Bakın bu böyle e, toz pembe, çok tatlı bir rengi var. Onun yanında krem. O da otuz sekiz beden. Bu da gri. Bu da otuz sekiz beden değerli izleyicilerim. üç tane yeleğim. Aynı örnek, renkleri farklı. Bakın harika örneği var. Bedenleri otuz sekiz beden. Üçünün de bedeni aynı. Böyle üç tane kızı olan veya işte çocuğu olan da alabilir renk renk. Şimdi yine yeleklerimizi böyle şöyle sırasıyla dizelim. Şöyle hemen bir tane şiş dedik. Bak. Altı tığ, bir tane de şiş yeleğimiz var değerli izleyicilerim. Şöyle modellerimizle hem görelim hem de sizlere veda edelim. Bakın. Beni izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.